Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Busa yeni bir Brawl Stars videosuyla da sizlerleyiz. Biliyorsunuz Kenji karakteri oyuna eklendi. Kenji'yi açamazsam eğer sizlerle beraber bugün toplamda yani 5 kişiye 33 taş çekiliş yapacağım. Şöyle göstereyim, ne yazık ki talihsiz bir olay yaşandı. Kenji'ye doğru geldiğimiz zaman 2600 tane kredimiz var burada. Evet, ben bunları hepsini almıştım fakat videoya çekmeyi unutmuşum. Yani video kaydı açık değilmiş. 2600'de kaldık. Bu arada kesinlikle hesaplamadım hani. Umarım açabiliriz. Şöyle göstereyim sizlere zaten. Bu Brawl Pass'imizde iki tane yüzlük krediler var. Bize 1200 tane falan lazım. Yani bunları alırsak 1000 tane kredi puanı lazım. Karakterlerin içinden bulmam lazım. Mesela ne kadar var bilmiyorum. 150 falan burada var. İnşallah bu videoda bu Kenji'yi açarsak güzel şeyler olur. Eğer ki dediğim gibi açamazsam sizlere yani 5 kişiye toplamda 33 taş çekiliş yapacağım. Sizler de bu tarz videolar için kanalıma abone olup birer de yorum ve like atmayı unutmayın. Ve şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar şöyle en çok kupadayız şu anda. Ben burada ustalık mı desem bilmiyorum. Ustalık diyeceğim. Ustalıkta almadığım çok şeyler var. Mesela Crow'unkini almıştım sanırsam. Zaten burada parlıyor görüyorsunuz. Bu Brawl Pass şeylerin yani iki tane şey var burada. Yani kredi var. Bunları en sona harcayacağım. Umarım yetiştirebiliriz. Umarım açabiliriz. Şöyle parlayanlara falan ama sırayla gideceğim. Yani Spike'da yok. Colt'ta aynen. Colt'u da aynı göstermiştim. Colt da var. Hemen 150'ye buradan aldık. Hop, kaç kaldı? Hani oğlum 2700 mü diyordu, ben mi yanlış gördüm? Brock'ta yok. Şuralara inelim. Piper'da var aynen. Piper'daki 150'yi de aldık. Kaç oldu? Toplam 2000 şey, bu arada ben yanlış mı hesaplamışım? Şu an 1100 tane lazım. Aynen, ben yanlış hesaplamışım sanırsam. Leon'a gelelim. Leon'da da var mı? Leon'da 200 tane var. Bu gayet güzel. Bunları da aldık. Bunlar zaten son çare şeyler ya. Hatta ben şu 2'yi de alayım ya hani daha fazla şey yapmadan. Bunu aldık, bunu aldık. Başka da yok muydu be? Ha, burada da vardı. Kaç kaldı? 700 kaldı aynen. 700 tane çıkar mı bilmiyorum ya. Ben çoğu şeyi toplamıştım şu Mo karakterini açmak için. El Primo'ya bakacağım. Hatta şöyle bir şey yapsam daha iyi olur ya. Neredeydi o abi? Buster'da mıydı? Aynen, şunları alayım. Hem güç puanı ve altınları falan da almış olurum. Hem de kredimizi de almış olurum. Kaç? 600 kalması olması lazım. Hızlı bir şekilde gidelim bakalım nerede ne varmış. Şöyle 1000 kupalara geldiğim zaman muhtemelen bunlar da vardır. Çünkü 1000 kupada yüksek şeyler veriyor ya. İşte aynı. Bunun gibi aynı. Ama şu an daha şeylerine bakacağım mesela ucuz var mı? Hani 50'lik, 75'lik veya 100'lük. Ama tek tek onlarla zaman kaybetmeyeyim. En iyisi ben Meg'i şöyle alayım. Hop, 200 kredimizi de aldık. Kaç kaldı? Oğlum yapacak mıyız lan? Son 400 kaldı. Vallahi pek bir şey yok gibi ama umarım yaparız. Rico da var. Bunda var. Bunda var. Oha! Kitle 4 tane var. Yapacağız mı ne ya büyük ihtimalle. Tamam, ben hızlı bir şekilde bunları da alayım da ben kitin ustalığını abi ne ara kasmışım be.
Hemen çıktığı gibi maxlayacağız zaten sizlerle bu Kenji. Kenji hani oynamadığım için sırf şuna bak lan 300 tane. Arkadaşlar muhtemelen aha bitmiş zaten. Tamamdır abi, Kenji'yi açtık. Efsanevi savaşçı Kenji karakterinizde. Bu şekilde aldık. 100 tane de artmış lan, oha. <laughs> O zaman şöyle yapalım. 40.000 altınımız var. Güç puanımı saymıyorum bile. Toplamda da 35.000 güç puanım var. Bunları direkt Kenji'yi maxlayacağım abi. Yıldız gücü aksesuar falan ne lazımsa alacağım. Şöyle hatta ben seçeyim de öyle maxlayayım, daha kolay olur. Karakter güzel bu arada ya. Kaç oldu? 3 4 hızlı hızlı bunları maxlayayım. Kaç oldu abi? 8 oldu mu? Aynen 9 oldu. 10 ve 11 hızlı bir şekilde maxladık. Şimdi bunların yıldız gücü aksesuar falan ne alındığını bilmediğim için ben gideyim bir Scared Glay'e sorayım. Kardeşim şimdi videodayım da bu Kenji'ye ben ne alayım? Hangi yıldız gücü aksesuar alayım? Söyle bakayım ya.
Burak'ım şey al ya.
Ne alayım? Şimdi aksesuar diyor ki ileri marş diyor. Şifalı Homosaki diyor. Hosomaki. Değişik.
Can %50 can vereni al.
Tamam.
Aksesuarı.
Aksesuarı aldım. Can vereni.
Yıldız gücüne de kalkan al.
Eli bıçak tutar diyor. Sıçrayım kesinlikle menzili artar. Ya, taktik. Ney bu? Hasar alma taktik sıradaki düşman saldırısı %30 azalır diyor. Azal yani bu değil mi?
Kalkan al kalkan.
Kalkan. Tamam aldım. Eşya çok da önemli değil herhalde değil mi?
Hasar kalkan al.
Buna da hasar kalkan aldık böyle. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar Scared'ın dediği gibi Kenji karakterimize bunları aldık. Eşyaları da takayım hızlı bir şekilde, takmamışım. Güzel maçlar atabilir miyiz acaba bilmiyorum. Bu Kenji'yi denemek istiyorum. Ben savaş topunda bir gireyim. Sizler de o sıra aşağı taraftan like atarsanız sevinirim. Vallahi Kenji karakterini ben hani deneme şeyinde oynadığım için şu an zaten full bot atıyor hani biliyorsunuzdur. Ne yapayım, bir ultimi atayım. Abi ulti güzel ya, güçlü de bir ulti. Hani aynı şey karakteri gibi, Mortis gibi bak hop ileri atılıyor ama normal vuruşta alan hasarı vuruyor bak. Bot olduğu için bunları kasmamız zaten kolay. Ben sadece karakteri denemek istedim. Bir de savaş topunda denedikten sonra bunu bir de hesaplaşmada denemek istiyorum. Bak adam AFK mesela. Kardeşim lan nasıl yedik oğlum adam. Ya düşük kupaların işte zararı bak, adam AFK hiç umurunda olur mu? Bir de ben bu aksesuarı neye göre kullanıyorum bilmiyorum. Tam ulti atmayacağım abi ya. Topu atmayacağım, ulti attık. Benim şeyim neye göre doluyor bilmiyorum. Hasar almam lazım herhalde. Güzel yendik. İlk 8 kupamızı da aldık. Ben bu aksesuarı bir okuyayım ya cidden. Ne demek istiyor bilmiyorum. Kenji son 3 saniye içinde alınan hasarın %50'si kadarını anında iyileştirir. He tamam, aksesuarla yıldız gücü arasında çok fark varmış. İleri atılmaya geçtim. 5 saniye boyunca hasar almadığı takdirde sıradaki düşman saldırının hasarı falan pişman. Tamamdır. Bir de ben bunu hesaplaşmada deneyeceğim kafatası deresinde. Şöyle Kenji ile bir hesaplaşma maçına girdik. Full bot olduğu için. Bu arada bunun diğer aksesuar daha mı iyiydi inan bilmiyorum. Hani sırf 3 temel saldırısı ileri atılır. Yani aynen bir nevi 3 saniye boyunca Mortis gibi oluyor karakter. Bak şu şekilde hop ileri atılıyor. Colt var.
Oğlum bu arada aşırı güzel ya, güçlü. Efsanevi olmayı hak ediyor bu arada. Ya hepimiz ilk Brawl Talk'ı izlediğimiz zaman karakterin ultisini görünce bir oha çekmiştik zaten, o güzel karakter falan tarzında. Hop gel buraya. Tamamdır. Zaten düşman kaçtığı zaman hani bir vuruşla ileri atıp da diğer vuruşla da böyle katanamızla doğrayabiliyoruz. Oğlum bot atması ne kadar da kötü. Direkt yüksek kupa olsaymış keşke ya. Sen gel baz seni keseyim. Daha bir zevkli olurdu yani, onu demek istiyorum. Ne yaptın lan sen El Primo'ya? Tamam kaçma kaçma. Abi ben bu aksesuarı abi hala anlatamadım, anlayamadım ya. Şöyle bir gaza gireyim bakayım ya. Hani alınan hasarı falan. Ha, alınan hasarı tamam düşmana vuruyor. Ha şu şekilde gel bakayım buraya. Ama saniyesi bitti. Tamam gel öldür beni ya. Şeyime yazılmasın. Profilime yazılmasın hesaplaşma. Burada da güzel 8 aldık. Kazanma serimiz de hızlı hızlı yükseliyor. Son olarak da şu karakteri nerede deneyeyim? Sıcak bölgede deneyeyim ya. Bir kostüm falan yok zaten bunun değil mi? Aynen. Kostüme gelmesine daha var. Şöyle Kenji'ye bir sıcak bölgeye girdik. Burada ne kadar etkisi olur bilmiyorum. Hani şu an düşük kupa olduğumuz için bütün karakterler bize kolay geliyor ve bütün modlar da kolay geliyor. Tamamdır. Şuraya gidelim bir. Abi adamlar zaten bir şey yapamıyor. Bot hepsi de yani. Ne yapayım? Tak tak. Onu kestim. Ha, bana bir tane vur mesela. 8 bit vur. Bak ben vurmayacağım abi. Bana vursana ya. Biriniz vursun, aksesuar deneyeceğim. Bak olduğum yerde kaldım. Tamam yedim bütün aksesuarları. <laughs> Ölecektik lan az daha. Ultimi boşa atayım bakayım bir. Ama bak ultimizi attıktan sonraki yere geri gelmesi kötü mü olmuş iyi mi olmuş bilemedim. Keşke attıktan sonraki yerde kalsaydı ya. Hani bu kaçma şeyinde falan kötü oluyor gerçekten. Eğer canınız azsa ve rakip ölmezse sizi direkt öldürebilir bu ulti. Şöyle bir talete atayım ultimi, hatta tikle beraber atayım hop. Tak tak tak. Çok güzel, tiki biz kesmemiştik. Mo kesmiş. Vallahi hoşuma gitti ya karakter. Sizin hoşunuza gitti mi? Bilmiyorum. Bak aksesuarı bastık tak. Direkt kaç vuruyoruz. Abi hemen <laughs> bitmeden ultimi kullan. Arkadaşlar videonun sonlarına doğru geldiğimizde sizlere biraz Hesap.com.tr'den bahsedeyim. Hesap.com.tr sizlerin indirimli bir şekilde Brawl Pass veya elmas satın almanızı sağlayan muhteşem bir site. İster kendinize indirimli bir şekilde alabilir, isterse bir arkadaşınıza hediye edebilirsiniz. Şöyle Brawl Pass sitede 516 TL'den 384 TL'ye kadar düşmüş. Onun haricinde 33 elmas, 88 elmas da bu şekilde indirimli haliyle görüyorsunuz. Sizlere ekstradan elmas da veriyor. Hani bu oyun içi satın aldığınızda düz olarak 30, 80 ve 120 olarak veriyor. Bu şekildeydi arkadaşlar. Sizler de bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağı tarafta bırakacağım hesap.com.tr linkinden, referans linkinden beni takip edip alışverişin de tadını çıkartabilirsiniz. Teşekkür ederim.